Bugün 28 Temmuz 2025 Pazartesi günü Ceza Muhakemesi Hukuku derslerimize devam ediyoruz. Ceza Muhakemesi Hukuku'nda soruşturma evresinde yapılan işlemleri göreceğiz. Ceza Muhakemesi'nin soruşturma evresi başladıktan sonra temel hak ve özgürlükleri kısıtlayan birçok işlem yapılır ve temel hedef de delil araştırmaktır. Buna araştırma mecburiyeti adını veriyoruz. Sanığın lehinde ve aleyhinde olan tüm delillerin araştırılması gerekir. Ve bu araştırmalar açısından da önemli olan işlem keşif işlemidir. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 83. maddesine bakalım. 83. maddede keşif ile ilgili bir düzenleme görüyorsunuz. Keşif, olay yerinin, suçun işlendiği yerin hüküm verecek hakim tarafından incelenmesi demektir. Hükümü kuracak olan hakimin doğrudanlık ilkesi kapsamında tanığını dinlemesi gerekir, belirtileri görmesi gerekir, her şeyi görmesi. Ama bir de suçun işlendiği yer var. Suçun işlendiği yeri de hakimin görmesi gerekir. Yani duruşmada hüküm kuracak olan hakimin olay yerini görmesi gerekir. Bunun için keşif ilk derece mahkemesi tarafından yapılan bir temel işlemdir. Şunu söylüyorum size, kamu davası açıldıktan sonra hükmü kuracak olan mahkemenin hakiminin incelemesi gerekir olay yerinin. Bu nedenle mahkemenin yapacağı bir işlem olduğunu belirterek keşfi istisna olarak da Cumhuriyet Savcısı tarafından da yapılabileceğini söyleyelim. Yani prensip olarak mahkemede hakim tarafından yapılır ama Cumhuriyet Savcısının da keşif yapmasına kanun izin vermiştir. Bakın ne diyor zaten? Gecikmesine sakınca bulunan hallerde Cumhuriyet Savcısı tarafından yapılır diyor. Demek ki temel olarak keşfin dava açıldıktan sonra deliller ikame edilirken mahkemede hüküm kuracak olan hakim tarafından bizzat incelenmesi gereken bir yer iken gecikmesine sakınca bulunan hallerde soruşturma evresinde Cumhuriyet Savcısına keşif yapma yetkisi verilmiştir.
Bunun için bir karar verilir, keşif kararı verilir. Mahkemenin hakimi olay yerini incelemek için bir karar verir, keşif kararı ve keşif de bu karar üzerine gerçekleştirilir. Bu keşif tutanağı duruşmada okunacak olan delil olarak okunacak olan belgelerden bir tanesidir. Bu aşamada kanunun 209. maddesine bakalım. 209. maddenin birinci fıkrasında duruşmada okunacak olan belgeler sıralanmaktadır. Ve burada da görüyorsunuz, keşif tutanakları delil olarak okunur diyor. Bir parantez açalım ve delili hatırlayalım. Üç tür delil var hukukumuzda. Bir beyan delilleri var. Sanık beyanı, tanık beyanı, mağdur beyanı gibi olayı bizzat yaşamış olan kişilerin anlatımlarına beyan delil diyoruz. İkinci tür delil, belirti delilleri. Her suçtan dünya üzerinde izler kalır. Parmak izi kalır, vücutta yara izi kalır, videolarda görüntü kalır, bir izler kalır. Bu ikinci tip delildir. Yani her suç ya hafızada kalır ya da dünya üzerinde izlerle kalır. Fakat bir de üçüncü tip delil daha var. Bu da belge delilleri. Şimdi belgeyi tanımlayacak olursak, belge ileride hukuki sonuç doğursun diye yapılan irade açıklamalarına belge adı verilir. İleride hukuki sonuç doğursun diye yapılan irade açıklaması, altı imzalıyor iradesinin bir belge oluşturuyor. Şimdi bir suçun belgesi olur mu? Yani bir hangi suç, hangi fail ileride kendisini mahkum etsinler diye iradesini açıklar da belge, tam aksine delilleri saklamaya çalışır şüpheliler. Bu nedenle belge delilleri istisnadır. Ve bu 209. maddede de istisna olarak hangi belgelerin delil olacağını görüyorsunuz. Kanun koyucu tahdidi bir şekilde, yani sınırlı olarak sayma yöntemiyle hangi belgelerin delil olacağını söylemiştir. İşte onlardan bir tanesi de keşif tutanaklarıdır. Keşif tutanakları olay yerine bizzat hakimin duruşma salonundan çıkıp olayın işlendiği yere gitmesi ve orada da bir tutanak düzenlemesi şeklinde orada tuttuğu tutanak duruşmada delil olarak kullanabilecektir. Keşif tutanağı.
Kanun koyucu bu nedenle keşifte hazır bulunan kişileri ayrıca belirtmiştir. Keşifte 84. maddede adeta bir mini duruşma gibi düzenlemiştir keşfi. Çünkü duruşmanın bir yansımasıdır. Duruşmanın dışarıda yapılan şeklidir keşif aslında. Ve burada şüpheli, sanık, mağdur, bunların müdafileri, vekilleri keşifte hazır bulunabilir diyor 84. maddenin birinci fıkrası. Hatırlayın, soruşturmanın gizliliğini hatırlayın. Soruşturmanın gizliliğini konuşmuştuk sizlerle ve hangi işlemde kimin hazır bulunmasına kanun izin veriyorsa o hazır bulunabilir demiştik. Mesela ifade alma. Şüphelinin soruşturma evresinde ifadesi alınıyor. Kim hazır bulunabilir soruşturmada? İfadeyi veren kişi, soran, soruyu soran, yazan ve müdafi. Bunun dışında başka kimse hazır bulunamaz ifade almada. İfade almada soruşturma evresinde gizli olduğu için kanun kimlerin hazır bulunacağını söylüyorsa sırf onlar hazır bulunabilir. Şimdi keşfe bakın. Keşifte kimler hazır bulunabiliyor? 84. maddenin birinci fıkrasında kanun diyor ki şüpheli, sanık, mağdur, müdafi, vekil adeta mini duruşma yaparcasına hepsinin hazır bulunmasına izin veriyor 84. madde. Ve tabii ki bunun içinde keşifte kimler hazır bulunacaksa onların keşfe davet edilmesi gerekir. Mahkeme keşif kararı verdi. Bu keşif kararının günü falan bellidir. Oraya davet eder, onların da gelmesi gerekir.